MiniPi Kitabevi'nde raflara göz gezdirirken dikkatimi çeken kitaplardan biri oldu. Ormanda Çay Partisi. Kapak tasarımında renklerin kullanımı göz alıcıydı. Kitabı incelemeye başladığımda hikayenin sürükleyiciliği, Kırmızı Başlıklı Kız ve Alice Harikalar Diyarında hikayelerinden esinlenmiş yapısı, çizimler ve renkler arasındaki büyülü dünyanın içine yerleştirilen hikayeye hemen dahil olabilmek çok büyük bir keyif. Hikayede genç bir kız babasının babaanneye ulaştırmak üzere hazırlanan keki yanına almadan evden ayrılması üzerine kızın babasının ardından evden çıkıp ormanda onu takip etmesiyle başlıyor. Yolda giderken kız takılıp düşüyor ve kekin ziyan olmasına sebep oluyor. Bu aksiliğe rağmen yolda yeni dostlarla ve özenle hazırlanmış bir sofraya denk gelir. Her yaştan okuyanın keyif alacağı, içinde klasik masalların dokunuşlarını barındıran, sizi kendi büyülü dünyasına çeken bir hikaye.